Evet baba. Herkese buradan hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum. Her zamanki olduğu gibi bir hafta arayla. Arkadaşlar gene piyasadayız. Gene motorlarlayız. Gene emeklerimizdeyiz, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Baba bir haftadır biliyorum sizi videosuz bıraktım. Ama en azından özlemiş olduk baba bu günleri. Biraz zaman geçti ama her zamanki gibi gene kaldığımız yerden devam. Tam gaz yol almaya devam. Bugün ben motoruma şunları yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle illegal kuralsız motorcu profil resmi gibi arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar ben bunları böyle rulo gibi bir şekilde bulduk arkadaşlar. Yaptırdım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey derseniz kıyafetinizin arkasına bu ütülenebiliyor. Ütü ısı yardımıyla şöyle şu şekilde baskı arkadaşlar. Amacı bu daha çok. Şimdi arkadaşlar diyeceğim şu ki küçükten büyüğe doğru herhangi bir duvara olabilir, tahtaya olabilir, plastiğe olabilir ya da ne bileyim şöyle mukavvaya olabilir, kıyafetiniz olabilir. Herhangi bir şeyin üzerine bir baskı yardımıyla ütü de olur arkadaşlar, ısıyla da olur. Böyle bu şekilde sırtınıza yapıştırıyorsunuz. Maksat görünüş, süs, bir değişiklik. Böyle bir tane küçük boy ve de 4 tane illegal kuralsız motorcu özel baskılı. Arkadaşlar ben anahtarlık kendime özel <clears throat> yaptırdım. Ondan sonra arkadaşlar bu kutuda geldi. Bir de arkadaşlar bu videomda ben şunlardan bahsedeceğim. Kendi motosikletime Motul 3000 1040 1 litre hem skuterlara hem A2 motor tiplerine uyumlu motosiklet yağı aldım ben arkadaşlar. Üstün performans, kaliteli, mineral oranı çok yüksek. Şöyle bakın 1 litre. Bunu koyacağız arkadaşlar bir dahaki sefere motorumuza değiştirirken. NGK'nın 3 adet Spark Plus bujisinden aldım ben arkadaşlar. 3 adet var elimde. Üçünü de motorumu aldım zaten. Sonra işte şunlardan bahsetmiştik zaten. Bir de arkadaşlar onun yanında şöyle ben ufak tefek çaplı şöyle kask şeklinde anahtarlıklar falan aldım arkadaşlar. Vites topuzu. Bunu da Burak Motor'dan aldım. Burak Coşkun. Burak abime de buradan selamlarımı, saygılarımı bırakıyorum. Aynı şekilde. Osmaniye merkez yedek parça CG üzerine daha çok. Arkadaşlar bu da özel yapım. Amblem gibi düşünün. Kask amblemi. Figürlü baskı.
Bunu da özel yaptırdım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tane motorum var. Motorumuz var, anahtarlık. Süs amaçlı. Şöyle bir tane arkadaşlar ben bir vida aldım motoruma. Yağ tapası. Motorun bloğunun altına şuraya bir tane conta takıyorsunuz. Sonra motorun yağının tapasına bunu sıkıyorsunuz böyle. 17'lik 16-17'lik vidayla zaten gevşetilip açılıyor. Bu da sıfır. Ondan sonracığım arkadaşlar şöyle lastik seti aldım ben renkli. Esneyebilen, yüksek kaliteli. Ambalaj paketleme lastiği. Motorum için aldım bunu da gene. Bir şeyde kullanırım diye. Sonra şöyle arkadaşlar çift taraflı bant aldım. Belki şunları zamanla kartalı, aslanı motorumun çamurluğuna belki yapıştırırım diye, montelerim diye zaman geçtikçe. Sonra jant şeridi aldım. Bir tane şeridim var şöyle arkadaşlar. Bu kalemin bu da yanık deniyor. Daha doğrusu hologram. Arkadaşlar çakmağım var şöyle bir tane. Şöyle kask şeklinde çakmağım var. Motosikletim için gene hani belki birine belki arkadaşlar veririm ya da satarım diye almıştım. Motor sevdalıları kardeşlerime falan. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir tane yağım var. 1040. Ama yalnız bu çok kaliteli bir yağ değil açıkçası, onu söyleyeyim. Max Power Oil. Dizel ve benzinli araçlar için, arabalara kullanılabiliyor. Fakat daha çok motor için 1040 1 litre üstün koruma yüksek performans diyor ama çok kaliteli bir yağ değil arkadaşlar. Onu şimdiden ben söyleyeyim size. Yani gerçekleri konuşmak lazım. Gerçekleri söylemek lazım. Ama hiç yok yerden iyidir. Hiç yok yandan iyidir yani. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu videomda bunları göstermek isterim size. Aldıklarımı, yaptıklarımı, yaptırdıklarımı. Bu da kutusu işte arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun içinde geldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Saygılar, sevgiler. Her zaman tam gaz yolumuza devam. Bıraktık zannetmeyin. Piyasadan ayrıldık zannetmeyin. Sadece birazcık yağmurlardan dolayı, soğuklardan dolayı ara verdik biz. Biz yoksa her zaman işimizin arkasındayız. Saygılar, sevgiler. Egzozlu, kuralsız, kasksız ve frensiz motorcu. Devam ki.